Hristiyanlık bağlamında da durum arkadaşlar enteresan. Bilmiyoruz. Hazreti İsa Aleyhisselam göğe çekildikten sonra bu havarilere ne oldu? Başlarına ne geldi bilmiyoruz. Ama bilmemiz lazım. Bu bizim tarihimiz çünkü. Onlar Müslüman. Esseniler de Müslümandı, havariler de Müslümandı. Çünkü hiçbir peygamber kavmine İslam'dan başka bir din anlatmaz. Tüm peygamberlerin tebliğ ettiği din İslam'dır. O yüzden inne dine indellahil İslam. Bu sadece Yahudiliğe, Hristiyanlığa reddiye değil. Adem Aleyhisselam'ın dini de İslam'dı. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın dini de İslam. Dolayısıyla bunlar arasında sapıtanlar var, Yahudi olanlar var, Hristiyan olanlar var ama olmayanlar Müslüman. Havariler de Müslümandı. Ve İsa Aleyhisselam'ın tebligatını, onların hikayesi çok acıklı ve hüzünlü. Bir ara bu işin üstüne düşmüştüm ben. Bir yaz bu metinleri okumakla geçirdim. İsa Aleyhisselam'ın tebligatını muhafaza edebilmek için havariler hem Roma ile çatışıyor, hem Yahudilerle çatışıyor, hem de o arada İsa Aleyhisselam'ın tebligatını Hristiyanlığa evrilten Pavlus'la çatışıyor. Enteresan bir hikayesi var her birinin. Bu Hristiyanlık dediğimiz din İsa Aleyhisselam'dan sonra pat diye ortaya çıkmadı. Bu havarilerin Pavlus'la ve onun etki alanındaki insanlarla, kurumlarla mücadeleleri var, cihatları var. Her biri hayatını farklı bir yerde feda etmiş. Bunlardan sonra İsa Aleyhisselam'ın tebligatı ortadan kalkmamış, devam etmiş. Hristiyan coğrafya içerisinde İsa Aleyhisselam'ın tebligatını devam ettiren Müslüman, muvahhid İseviler hep var olmuş. Ta ki milattan sonra üç yüzlü yıllarda, üç yüz yirmi beş yılında İznik Konsili yapılana kadar. Bizim İznik'te, o zaman buralar Hristiyan coğrafyası, bir konsil toplanmış. Bütün kiliselerin, Hristiyan dünyanın konsilleri meşhurdur. Yetkilileri toplanıyorlar, önemli kararlar alıyorlar. O konsilde ekseriyeti Müslümanlar temsil ediyordu. Başlarında Arius diye birisi vardı. Ve onlar o konsilde ekseriyeti teşkil ediyor. Aryanistler diye geçiyor bunlar. Fakat ne zaman ki Roma Hristiyanlığı kabul etti imparatorluk olarak, bu konsile el koydu, damgasını vurdu, masaya yumruğunu vurdu ve bu Arius'u ve onun takipçilerini o konsilden kovdular. Azınlık bir grup kaldı orada. İşte orada dört İncil hakikidir, diğerleri sahtedir kararı orada alındı. Roma'nın etkisiyle, tazyikiyle ve desteğiyle. Sonra bu Aryanistlere ne oldu?
Şimdi biz Ashab-ı Kehf'in hikayesini okuyoruz değil mi? Kehf suresinde. İşte bu Aryanistlerin takipçileri onlar. Bu çizgi hiç kaybolmadı arkadaşlar. Hristiyan denen coğrafyalarda, toplumlarda muvahhid, İsevi Müslümanlar hep var oldu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam döneminde Habeşistan'a hicret olduğunda Mekke'den orada bir Necaşi vardı değil mi? Bir hükümdar vardı. Habeş hükümdarı Ashama. Bu adam Kur'an'dan ayetler duyunca ağlamaya başladı ve hemen Müslüman oldu. Vallahi dedi sizinle bizim aramızda yere bir çizgi çekti. Bu çizgi kadar bile fark yok. Ve Müslüman oldu. Bu adam Hristiyan mıydı? Değildi. Bu adam muvahhid, İsevi Müslümandı. Efendimiz'den haberdardı ve ayetleri duyunca hemen Müslüman oldu. Dolayısıyla havarilerin çalışmaları ta bakın milattan sonra beş yüzlü altı yüzlü yıllara kadar bu coğrafyada devam etti. Sonra Kuzey Afrika üzerinden, Cebeli Tarık üzerinden İspanya'ya, oradan Avrupa'ya geçti bu topluluk. Bugün arkadaşlar Avrupa'da kendilerine hür Hristiyanlar diyen bir topluluk var. Bunlar diyor ki İsa haşa Allah değildi. İsa bir peygamberdi. Bir insandı, yaşadı, bir peygamberdi. Tebligatta bulundu. Haşa Allah değildi. Allah bir. Bu topluluk nerede yaşar, ne yapar, durumları nedir, ahvali nedir bilmiyoruz. Dinler tarihiyle iştigal edenlerin boynunda bir mükellefiyettir bu. Bu toplumla irtibat kurup bunların tarihlerini, serencamlarını öğrenip İslam'la bunların irtibatını, temasını sağlamak dinler tarihi alanında çalışanların boynunun borcudur. Evet, işte bu ayet-i kerimede anlatılan kimler? İşte onlar. İnnellezîne utul ilme min kablihi. Kur'an'dan önce kendilerine ilim verilmiş olanlar. İşte bunlar. Onlar Kur'an ayetini duyunca اِذَا يُتْلَى عَلَيْهِمْ يَخِرُّونَ لِلْاَذْقَانِ سُجَّدًا. Hemen secdeye kapanarak, yüzleri üstü secdeye kapanarak imanlarını izhar ediyorlar. İşte bunların bir refleksi olarak burada ve yahirrûne lil edgâni yebkûne ve yeziduhum huşu'a. Bunlar secdelere kapandıkları zaman ağlıyorlar ve Kur'an ayetleri onların huşuğunu artırıyor. Bunların bir refleksi olarak görüyoruz burada ağlamayı. Bize de bir örnek davranış olarak Cenab-ı Hak bunu anlatıyor burada. Bu ayeti kerimeyi okuduğum zaman ben acaba bu insanlar niye ağlamış olabilir diye düşündüm.
Hakikaten yani bildiğiniz ya da haberdar olduğunuz bir kutsal kitap, bir vahiy size geldiğinde ondan haberdar olduğunuzda niye ağlarsınız? Aklıma gelen şudur, tespit edebildiğim şudur. Bu insanlar Cenab-ı Hak tarafından muhafaza edilip tevhid çizgisi üzere berdevam ola geldiler. Bu konuda Allah onları korudu. Bir sebep budur. İkinci sebep, bu kadar fitne fücurun arasında, bu kadar tahrifatın arasında Allah onları muhafaza etti ve bu tebliğden de haberdar etti. Dolayısıyla inandıkları ve yaşaya geldikleri, yürüye geldikleri yolun istikametini gördüler orada. Cenab-ı Hak bizi doğru yolda tutmuş dediler ve bir şükür nişanesi olarak ağladılar. İnsan şükrettiği zaman ağlar mı? Tabii ki ağlar. O nimeti verene karşı bir hissetmez misiniz ona karşı bir borç hissetmez misiniz? Bir şükür hissetmez misiniz? Hissedersiniz. Muhtemeldir ki bu sebeple ağlayarak secdeye kapandılar.